Merhaba arkadaşlar, Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kaydırma mekik ve üzeri tığ oyası olan bir model göstereceğim. Bu modeli kaydırma mekik bilmeyen arkadaşlar düz mekikle de yapabilir arkadaşlar. Benim sadece kaydırma daha kolayıma gitti. Bunu yazmaya eklerken ben iki zincir çekip yazmanın etrafını önce gidiyorum iki zincirle tığ battı yaparak. Sonra annelerimizin eski usul dikmesi gibi zincirin üzerine dikiyorum buraları. Başlayalım arkadaşlar. Kaydırma mekik bilmeyen arkadaşlar için başını göstereceğim. Şimdi mekiğin ipin ucunu işaret parmağım, pardon orta parmağım ve baş parmağımın arasına alıyorum ve işaret parmağımın üstünden yüzük parmağımın üzerinden geçirip burada tekrardan birleştiriyorum arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum. Baş parmağım ve orta parmağımın arasına alıp işaret parmağımın yüzük parmağımın üzerinden geçirip yine ortada buluşturuyorum. Düğüm atarken yine bu şekilde düz mekikteki gibi atıyoruz. Fakat düğümün yönü bu tarafa değil de sol tarafa bakıyor arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum. Düz mekikte bu şekilde atıyorduk. Düğüm sağ tarafa bakıyordu. Fakat kaydırma mekikte işaret parmağımı çok hafif gevşek bırakıp sol tarafa geçiriyorum. Yine aynı şekilde bu taraftan işaret parmağımı çok hafif gevşek bırakıp karşı tarafa, sol tarafa geçiriyorum. İşaret parmağıma dikkat ederseniz zaten çok hafif düğüm yapacağım zaman kendi kendine gevşiyor. üç, dört. Düz mekik yaptığımızda hiçbir şekilde bu parmakta oynama olmuyordu arkadaşlar. Direkt atıyorduk. Fakat kaydırma mekik yaparken işaret parmağımızı hafif gevşek bırakıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. Düğümler aynı yöne bakmadığı zaman oynamaz arkadaşlar ip. dokuz ve onuncu düğümümü de attım. Buraya şimdi mekikteki ipimle değil, kaydırma mekikteki mekikte alt ip olarak kullandığım iple pırpır yapıyorum. Tutuyorum arkadaşlar. Pırpır ne kadar boy, boyutta yapacaksam tutuyorum burada.
Oluşturuyorum. Bir tane araya yine düğüm, boş düğüm atıyoruz. Yine aynı şekilde birinciyi yaparken e, ayarlayıp ikinci düğümle de yön veriyorum. Sıkılaştırıyorum pardon. iki. Tekrardan üç ve dördüncü pırpırımı da yaptım. Buraya dokuz tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz diye. Şimdi ben yaparken arkadaşlar bittikten sonra bu mekiğimi bunun arasından geçirip bu şekilde düğüm atıyorum. Daha kolay geliyor. Ve sıkılaştırıyoruz burada. Bu şekilde ilk yuvarlağımızı yaptım. Şimdi ikinciye geliyoruz. İkinci de burada biraz ara bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan yuvarlağımızı oluşturuyorum. Düğümümü attım. Buraya dokuz tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu düğümümü de attım. Şimdi burada arkadaşlar kaydırma mekikle uzun zamandır yapmadığım için ister istemez elim yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi buradaki modelin arka tarafını çeviriyorum. Ön tarafı değil, arka tarafını çevirip buradan ipimizi geçiriyoruz. Alt ipi olarak kullandığım ipi. Ve bu şekilde değil de şurası üste çıkacak. Yani şu kısım şöyle üste çıkacak arkadaşlar. Buraya bir tane düğüm attım. Sıkılaşması için. Şimdi bir tane daha atıyorum. Tekrar pırpırlarımızı yapmaya başlıyoruz. bir, iki, üç ve yine dördüncü pırpırımı da yapıyorum. dokuz tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son düğümüm. Tekrardan mekiği içinden geçirip burada sıkıla, sıkılaştırıyorum. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yine araya birazcık boşluk bırakıyoruz. Tekrardan düğümlerimizi atmaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu düğümümü attım. Yine modelin en son yaptığım yerin yine arka tarafından ilk pırpırın içinden geçiriyorum. İp burada kalacak. Yani şu şekilde değil de şunu çekip ön tarafa getirin arkadaşlar. Buraya bir tane sıkılaşması için düğüm attım. Bir tane de pırpır oluşumu için düğüm atıyorum. Tekrardan dört tane pırpırımı yapmaya başladım. Bir, ikinci pırpırımı da yaptım. üç, iki pardon, üç ve dördüncü pırpırım. Buraya dokuz tane düğüm atıyorum yine. bir, iki, aa, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arasından geçirdim ve alt ipimi sıkıyorum arkadaşlar.
Altını bu şekilde devam edip gidiyoruz. Kesiyorum ve yakıyoruz buraları arkadaşlar. Şimdi üzerinin yapımını göstereceğim size. Modelimiz bu şekilde gidiyor. Şimdi tığımızı aldık. Bir tane döndürüp bir tane zincirimizi çektik arkadaşlar. Burada modelin ortasındaki yere batıyorum ve çıkarıyoruz. Burada beş tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. iki tane milbaşı alıyorum ve yine arasına batıyorum. Bir tanesini önce çekiyorum. Sonra iki iki çıkartarak bitiriyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve şurada oluşan araya batıyorum. Tekrardan iki tane zincir çektim arkadaşlar. Burada bir tane milbaşı aldım. Bir tane çektim. Bir tane milbaşı alıyorum. Biraz uzatıyoruz. Bir tane milbaşı alıyorum buraya. Arasına batıp çekiyorum. Bir tane milbaşı alıyorum. Batıp çekip alıyorum. Bir milbaşı arasına bat, ipi çek, al. Bu şekilde sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Bir milbaşı alıyorum. Arasına batıp çekiyorum. Bir milbaşı arasına bat, çıkar. Bitene kadar yapın arkadaşlar. Bir milbaşı arasına bat, çıkar. Ve son olarak bir tane milbaşımı aldım. Bu defa ilk battığım yere alıp çıkartıyorum. Ve en son hepsinin arasından geçiriyorum bunu.
Ve çekiyoruz. Çok fazla şey yapmadan burayı oluşturup tekrardan iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şimdi şurada ilk çektiğim iki tane zincir vardı. Onun arasından geçirdim. Tekrardan iki, üç, dört, beş zincir çekip aşağıya iniyorum ve ipimizi kesiyoruz. Burada bir tane zincir atıyorum ve ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ikinci defa yapımını göstereyim. Burada bir tane döndürdüm, bir tane zincirimi attım. Modelin ortasındaki pırpırın içine batıyorum. Aldım. Şimdi buraya beş tane, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. iki tane milbaşı alıyorum. Arasından geçirip ilk önce bir tanesini, sonra ikisi, sonra diğer ikisi, en sonda hepsini alıyorum arkadaşlar. Buraya beş tane, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve arasına batıyorum. Hepsini yeniden aldım. Şimdi burada bir, iki tane zincir çektim. Bir milbaşı aldım ve oluşan boşluğun içinden çektim. Tekrardan bir milbaşı alıyorum. Oluşan boşluğun arasına batıp çekiyorum. Yine aynı şekilde milbaşı al, oluşan boşluğa bat ve çek. Tekrar göstereyim arkadaşlar burayı. Bir milbaşı alıyorum. Oluşan boşluğun arasına girip çekiyorum. Bu şekilde aşağıya inene kadar yapıyoruz arkadaşlar. Milbaşı al, oluşan boşluğa bat, ipi çek. Bu şekilde doldurana kadar iniyoruz.
En son olarak arkadaşlar pırpırın içine batıyorum. Çekiyorum ve hepsinin içinden geçiriyorum. Şimdi burada burasının toparlanmamasına dikkat edin arkadaşlar. beş tane zincir çekip iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve şurada iki tane zincir çekmiştim. Onun arasına batıyorum. Tekrardan beş tane zincir çekip üç, dört ve beş, yine pırpırımın içine batıp çıkıyorum. Bir tane zincir çekip burada kesiyorum arkadaşlar. Modelimizin yapımı bu şekilde. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.